Nine.
Günaydın. Çok şükür.
Bro, bro, someone was carrying me in a stroller, right? So like I just reset and then they also died. Also, why is everything in Chinese? Like, why did you make anything in Chinese? Why is it Chinese? Okay, there we go. It's English. It's English. Bro, we really need to restock now, bro. Oh, it's Filipina! It's
Günaydın herkese, hayırlı sabahlar. Dünyanın her yerine söylüyoruz bunu. Sadece Türkiye'ye değil. Yurt dışında olan arkadaşlara da günaydın. Saat farkı olsa dahi günaydın.
Bro, can you leave?
Bugün sabah çünkü.
Nobody cares, you idiot. How, what, how are you already shop level six? I wanna be a vet, bro. I, I low-key wanna be a vet.
Sabah kahvemize hoş geldiniz. Hep beraber köpüklü Türk kahvemizi içiyoruz.
I just bought one of everything so I can buy more stuff. Bro. Oh wait, you know
Evet, mutfağımızda yedi kişiyiz şu anda. yedi kişi izliyor görünüyor. Ama bir tane bile beğeni yapmamışsınız. Günaydın herkese tekrar. Hayırlı sabahlar.
Ben hala Mersin'deyim. dört beş gün sonra döneceğim inşallah. Allah'tan bir şey olmazsa.
Somebody
Aleyküm selam Sümeyye.
coming.
Hoş geldin canım. Hayırlı sabahlar olsun.
Bro, the decoration is literally supposed to be expensive. Bro, how much? How much did I make the coffee?
Nasılsın görüşmeyeli? Mersin canım. Sen nerelisin Sümeyye? Daha önce katıldın zannettim, o yüzden sordum nerelisin görüşmeyeli diye. İlk defa mı katılıyorsun? Biz böyle sabahları sohbet ediyoruz. Oo, Giresun'a selamlar. Çok güzel bir yer. Hoş geldin, sefa geldin. Bekleriz ara ara.
Bro, sixteen, seventeen,
Sabah kahvelerinde böyle dokuz ile on iki arası hangi saatte fırsat bulursam. Tam net saat yok ama sabah saatlerinde böyle birer kahve içimlik
nineteen, twenty. Bro, it's actually not stopping.
sohbet ediyoruz arkadaşlarla.
twenty-two, twenty-three, bro, stop.
İnşallah canım. Giresun'a geldim, çok güzeldi.
twenty-five, okay, twenty-four.
Karadeniz gezisi yapmıştık. Gümüşhane'den doğudan batıya doğru.
twenty-four dollars, oh my god.
Gümüşhane tarafından başladık ama çok güzeldi ya.
Twenty-nine.
Çok teşekkür ettim Sümeyye. Videolarda izlersen sevinirim. dokuz yüz saatim kaldı beni YouTube'un onaylaması için.
They're selling the
Bir türlü şu profilimi onaylatamadım. Tabii ben de giremedim, uğraşamadım son zamanlarda. İnşaat çok fazlaydı. Taş duvarla, işte kızın evinin taşınması falan.
because then it would say too expensive.
Çok teşekkür ettim Sümeyye, sağ olasın. Çalışıyor musun? Ev hanımı mısın?
twenty-one, bro, you brokey. You brokey!
Hoş geldin Doğan. Aleykümselam. Sümeyye neye hayır? Ev hanımı mısın? Çalışıyor musun? <laughs> Hangisine hayır?
Oh my god, I forgot to buy the coffee.
Bir hayır söylemişsin ama Doğan hoş geldin. Aleykümselam. Hayırlı sabahlar. Tamam hayatım, görüşürüz. Kendine iyi bak. Teşekkür ettim.
Doğan nereden katılıyorsun? Görüşürüz Sümeyye'cim.
I need to buy
Görüşürüz hayatım.
Wait,
Hayırlı işler sana da.
Gingerbread house? Oh my god, I'm buying it. Yeah, I, I
İstanbul'a selamlar Mersin'den. Merhabalar Mustafa. Hayırlı sabahlar. Hoş geldin.
How much did I put for the gingerbread house? Nineteen.
altmış bir Doğan.
Seventeen. Candy cane. If you wanna eat some sweets, you gotta, you gotta have,
Mustafa çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
you gotta have fourteen.
Şu uzun videoları bu ara biraz ağırlık verirseniz YouTube'dan dokuz yüz saat kalmış izlenme için.
You gotta have, you gotta, you need to have nine dollars.
Çok sevinirim. Ara sıra paylaşıp birkaç tane de yorum yazarsanız en azından yayını biraz yükseltiriz de şu YouTube artık beni onaylar profilde.
What's up, man? Can I get out? Yeah, eleven.
Hoş geldin Sümeyye. Demin yarım kaldı. Sıkıntı yok canım. Hiç önemli değil. Arkadaşlar yayını beğenir misiniz? on kişiyiz ama bir tane beğeni var. Çok üzüldüm. Hoş geldiniz tekrar. Yazıları okuyup sohbet etmek için. Bizim konseptimiz bu Doğan.
It's not, this is not.
Bu şekilde geliyor zaten arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten normal zamanlarda çalıştığım zaman videoyu açıyorum. Yani cep telefonu yayını açıyorum. Karşısına geçip işimi yapıyorum. Teşekkür ederim anlayışın için.
Bro, it only allows me to put it at nine dollars.
Sağ olasın.
The gingerbread house. It only allows me to put it at nine dollars.
Sümeyye çalışıyor musun?
Yeah, because the customers are rich.
Anladım. Tamam canım. <clears throat>
You're really not spent eight cents.
Giresun'da havalar nasıl? İstanbul soğuk zaten de.
Bro, it's so bad how we can't hire employees.
Anladım. Memleket Giresun ama sen İstanbul'dasın. Tamam canım. Giresun deyince ben de sen oradasın diye düşündüm. Tamam canım. Anladım.
Can I put my balls on your balls? Bro, I was still checking out.
İstanbul'da yaşamak çok zor ya. Mangal gibi yürek istiyor. İnan geliyorum İstanbul'a üç dört gün kalıyorum.
I just skipped the whole thing. I don't know what my income right now.
Nasıl döneceğimi bilemiyorum yani. Gezmesi güzel tarihi yerleri ama ondan sonra orada yaşam çok zor.
But I just bought one stuff.
Allah orada yaşayanlara yardım etsin. Biz buraların sakinliğine alışmışız herhalde belki ondan.
Bro, I only sold two Christmas stuff. Is it really that expensive?
Evet, kahvemizi de bitirdik. Böylece. Çok şükür. Efendim Tolga, hoş geldin.
Bro, Spider Guy joined again. Wait, how did you how did you enter the store, bro?
Anlamadım. Sordum. Sordum ne dediysen. Neyi sorayım? Neden? Fal bakmıyorum Osman, hoş geldin. Hoş geldin.
Selamlar, selamlar, selamlar herkese.
Langarsız selamlar.
Bugün birlikte gördüğünüz gibi saçlarımı şekillendirdik. Bana çok uzun Soruyordunuz. Özge saçlarını nasıl şekillendiriyorsun? Özge sen artık sarı saçlısın. İşte sarışın kıvırcık saçlar için kıvırcık saç şekillendirme metodu, yöntemleri.
Özbekistan'a selamlar. Oradan çok katılan oluyor ya gerçekten.
Yazan vardı. Hem buradan yazan vardı hem
Aboneler de çok. Çok teşekkür ediyorum.
kıvırcık saçları şekillendirme biraz değişiyor.
Çok güzelsiniz hepiniz.
Dikkat edilmesi gereken şeyler ve bence kullanılması gereken ürünler ve ürün yoğunlukları değişiyor. Benim de sizinle çok uzun zamandır paylaşmak istediğim bir içerikti bu ve yaptığım için çok mutluyum. Sizinle ne zaman burada bir saç videosu çeksem, sizinle birlikte ne zaman bir saç yapsam gerçekten yaptığım en iyi saç oluyor. Normalde bu kadar güzel yapmıyorum ben bu saçları ve bu beni çok mutlu ediyor. Şimdi bence artık daha fazla
Mersin'den ablacığım.
görmek için videoya geçelim. Benden çok uzun zamandır istediğiniz o kıvırcık saçlar, yıpranmış kıvırcık
Merhaba, bugün jel saçlarımızı şekillendiriyoruz. Saçlar ne kadar nemli olursa o kadar güzel oluyor. Nemlendirici ve şekillendirici krem uyguluyorum ve tarak yardımıyla saçlarımı içeriden dışarıya doğru sarıyorum.
Mersin güzeldir. Kışı özellikle sıcacıktır. Bak hala güneş.
Merhaba, bugün
Burada kış yok. Başka yerlerde kar yağıyor.
saçlar ne kadar nemli olursa o kadar güzel oluyor. Nemlendirici ve şekillendirici krem uyguluyorum ve tarak yardımıyla saçlarımı içeriden dışarıya doğru sarıyorum. Ben kalıcı olması için köpük
Çünkü sohbet maksatlı yayın açtık.
sonra saçlarımı
Kahve içimiyle sohbet ediyoruz on dakika, on beş dakika, ondan sonra kapatıyoruz. Rast gelen arkadaşlar selam veriyor.
İçeride bir saç var. Yapamayacağım. Halledersiniz.
Kim demiş? Herkes kıvırcık olamaz diye. Çünkü biz oluyoruz.
Bought Expand too.
Özbekistan'ı sadece haritadan biliyorum. Gelip gezmedim ama gezmek istediğim yerlerden biri.
Saçlar için şekillendirme rutinini
İnşallah nasip olur. Gelip gezer, fotoğraf çekerim.
Mutlaka saçlarımı şekillendirmeden önce yıkayarak işlem ediyorum.
Çok istediğim bir yerlerden.
Çünkü çok iğreniyorum öteki türlü, böyle tüm kremler falan yüzümün arasına giriyor.
Yo, bro, the Christmas stuff are actually O P.
Laşita'nın Oval üç boyutlu Pro şampuanı var.
Like, I just got one thousand three dollars.
Gerçekten bu taraf. Kıvırcık saçlar için mükemmel bir kurtarıcı. Çünkü gördüğünüz gibi saçlarımı bir şekilde açıyor.
Hoş geldin Osman.
Ki ben önce hep söylüyorum.
Anlamadım dediğini ama.
Benim duş bayağı bir kırk dakika sürüyordu ve bunun otuz dakikası benim saçlarımı teker teker uğraşıp açmamdı.
Dollars, bro.
O da nasıl oluyordu biliyor musunuz? Böyle parça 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 alıyordum. Teker teker böyle tarıyordum. O bu
Neyi yazıyorlar onu anlamadım. Tunç.
Look at my bro, look at my.
<laughs>
Yo, bro, what?
Bu saate temizlik mi kalır? Tembellerin işi bu saatte. Biz işimizi bitirdik, şimdi kahvemizi içiyoruz canım. Yapmayanlara söyle sen onu.
O kadar keşfettikten sonra gerçekten gerek kalmadı. O yüzden benim hayatımda bir dönüm noktası olacak. Şimdi şöyle bütün saçlarımı tarıyorum.
Cause I want my customers to buy it, but like I also want Buy it.
Zaten duşta bakım Taramıştım. Açmıştım saçı ama çıktıktan sonra daha düzgün bukleler, kıvırcıklar elde edebilmek için tekrar tarıyorum ve annemin saç boyarken <laughs> kullanmak için aldığı evde bir tarağı var.
Yeah, but they're like, no, no, no. So you make it kind of cheap, but kind of expensive. Wanna know why? Because they buy multiple of it.
Bunun arkasını saçlarımı tarıyorum. Ellerim böyle aynı zamanda ama ekranda gerçekten en görünen şey, en problem yaratmayan şey saçları böyle ayırmak.
No, I mean like multiple, multiple of the same thing. See, actually, you don't understand, bro.
Selamlar. Bugün diplere gelen saçlarımı beraber İki kutu dokuz sıfır boya ve altı açıcı kullanıyorum.
Cupcakes? Wait, you have cupcakes? No, bro, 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 bro. Buy the creamy peanut butter.
İyice karıştırdıktan sonra saç diplerimi uygulamaya başlıyorum.
Buy the creamy peanut butter.
Saç diplerim bittikten sonra saçımın tamamına devam edip tüm boyamın saçıma
Creamy peanut butter, bro.
Evet, herkese hayırlı günler diliyorum.
saçlarımı
Hadi kolay gelsin. Gün içinde yine açınca rastlaşırsak selamlaşırız.
Saçlarımı ve her zaman
Tarıyorum.
Bro, you so fucking.